Şimdi bize bir parabol fonksiyonu vermiş. Parabol fonksiyonu şöyle incelediğimiz zaman baş katsayısının 1 olduğu gözüküyor. Tepe noktasının apsisinin 2 olduğunu, y'yi de eksi 4'te kestiğini görüyorum. Diğer bir yandan kökümün ise m olduğu anlaşılmakta. O zaman biz şuradan yürüyelim. Diğer kökü bilmediğimiz için kökler üzerinden bir denklem yazamayız ama y'yi kestiği yeri biliyoruz. Tepe noktasının apsisini de bildiğim için tepe noktası bilinen parabol denklemi üzerinden gidelim. Neydi? Tepe noktası bilinen parabolün denklemi y eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k şeklinde yazılacağını biliyorum. Şimdi tepe noktasının 2 olduğunu biliyoruz apsis olarak. Tepe noktasının apsisi 2'dir. Ordinatı ise k'dir. O zaman biz şöyle yazalım. A'nın yani baş katsayının da 1 olduğunu biliyoruz. X eksi 2'nin karesi artı k şeklinde olduğunu görüyoruz. Peki k'yi nasıl bulacağız? Burada y ekseni kestiği yer 0'a eksi 4. O zaman x'e 0 verdiğimiz zaman y'si ne olacak? Eksi 4 olacak. Buradan da k ifadesinin eksi 8 geldiğini görüyoruz. Peki. Şimdi o zaman denklemi bildiğimiz üzere, denklemi bildiğimiz için o zaman son olarak bir denklemi yazacak olursak buradan x eksi 2'nin karesi eksi 8 olarak gelmişti. M benim köküm olduğu için x yerine m yazdığımız zaman y'si 0 olacaktır. O zaman şu olacak bizim için. M eksi 2'nin karesi eksi 8 şeklinde geldi. Buradan da m eksi 2'nin karesi 8 olarak yazıldı. Şimdi burada dikkatli olmak lazım. Hemen buradan m ifadesini bulup yerine yazdığınız zaman hani bulursunuz aslında. Fakat burada işlerin içinden çıkamayacaksınız. Köklüler möklüler gelecek. Onun yerine biz şöyle bir şey yapalım. Bunu bir açalım. M kare eksi 4m artı 4 eşittir 8 olduğunu biliyorum. M kareyi de yalnız bırakalım. Buradan da ne geldi? 4m eksi 4 olarak karşıma geldi. Şimdi sorunun benden istediğine odaklanalım. M artı 1 tabanında 6m artı 1. 6m artı 5. Şimdi acaba diyorum ki bu ifadeyi m artı 1'e nasıl benzetebilirim? Şöyle m kare ifadesinin yanına ben hatta denklemin her iki tarafına 2m artı 1 eklersem dikkat edersen şu oluyor. Şurası artı 4 olacak. 6m artı 5 olacak. Gördüğünüz üzere. Ben denklemin her iki tarafına 2m artı 1 ekledim. Buradan ne oldu? M kare artı 2m artı 1 eşittir 6m artı 5. Bu ifadenin neye eşit olduğunu biliyorum. M artı 1'in karesi eşittir 6m artı 5'miş. Bizden istenen nedir?
Logaritma m artı 1 tabanında 6m artı 5'ti. 6m artı 5'te m artı 1'in karesine eşit olduğu bilindiğine göre bu ifadede 2'ye eşit olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla aradığımız seçenek 2 olacaktır. Evet, geçen sene de bu kazanımdan, yani böyle benzetme üzerinden soru gelmişti. Bir de bunu farklı varyasyonlarında bu şekilde görmüş olduk. Gelecek soruda görüşürüz.